Merhaba arkadaşlar, ben Selma Sonay. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cevizli rulo kurabiye tarifimi paylaşmak istiyorum. Önce malzemelerimi tanıtmak istiyorum. 4 tane yumurtam var, şekerim, yoğurdum, bir yarım bardak sıvı yağım, bir paket margarinim var, kabartma tozum ve unum var. Daha sonra da cevizli rulomun içerisine yaymak için kullanacağım iç malzemem cevizim, şekerim ve tarçınım var. Önce hamurumu yoğurarak başlamak istiyorum. 4 tane yumurtamı, şekerimi ve bütün malzememi, un hariç bütün malzememi yoğurma kabımın içerisine alacağım. Daha sonra da unumu yavaş yavaş ilave edeceğim. İstediğim kıvama hamurum gelene kadar unumu ekleyeceğim. Hamurumuzu kulak memesi yumuşaklığında yoğurduktan sonra 3 eşit parçaya böleceğiz. Daha sonra hazırlayacağımız iç harcımızı her parçanın içerisine yayarak rulo şeklinde sarıyoruz. Öğütülmüş 2 bardak cevizimiz var. Ben çok böyle un gibi yapmıyorum. Bir tık böyle iri öğütüyorum. 1 su bardağı da toz şekerimiz. 15 gram da tarçın ilave ediyorum. Cevizli rulolarımızı sardık. Şimdi üzerine yumurta sarımızı sürdük. 175 derecede fanlı fırında 30 dakika pişireceğiz. Arkadaşlar, cevizli kurabiyelerimiz fırınımızdan çıktı. Mis gibi kokuyorlar. Lezzetleri de inanılmaz güzel. Afiyet olsun.